Do you ever feel alone? Like you've always I never felt before. Painted footsteps show the way. We will all get there one day.
Herkese merhabalar. Bugün bir yılbaşı partisine davetliyim. Ee, ve onun için hazırlanacağım. Aslında şu anda çok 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 az bir zamanım var ve sanki çok fazla zamanım varmış gibi yarım saattir de bankayla konuşuyorum. Fakat bu makyajı da çekmek istedim çünkü üç tane yılbaşı makyajı videosunun geleceğini <laughs> söylemiştim ve sözümü tutmak istiyorum açıkçası. Ve şu anda hazırlanmak için sadece bir saatim var. Ben oje süreceğim, giyineceğim, makyajımı yapacağım falan filan. Tamamen spontane gelişecek her şey. Sadece aklımda bir iki bir şey vardı. Bir tanesi de kirpik takmaktı. Kirpik almayı da unuttum. O da tamamen <laughs> aklımdan çıktı. Ben dudaklarımı lip balmladım. Çünkü bugün mat bir ruj kullanacağım. Clinique Moisture Surge isimli kremimi kullanıyorum. Çünkü akşam fondötenimin pul pul gözükmesini istemiyorum. No. <laughs> Daha sonra The Body Shop'ın bu Ice Cube muydu? Evet, Ice Cube isimli gözaltı kremini kullanıyorum. Bu inanılmaz hızlı emilen, hemen makyaj altına kullanılabilecek bir krem. Yani şöyle yapmama bile gerek kalmadan emiliyor. <laughs> Şimdi her zamanki gibi kocaman gözeneklerimin gözükmemesi için Benefit'in Porefessional isimli bazını süreceğim. Bordo yılbaşı makyajımda da sürdüğümde ve sürmediğimde nasıl gözüktüğünü göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz eğer izlemediyseniz. İndirimden yeni aldığım Note'un bu Full Coverage Concealer'ını kullanacağım. Bu aralar biraz fazla kızarıklığım ve sivilcem var. Onların üzerine kullanıyorum çünkü bu hafif gri yeşil bir fondöten. <laughs> Gri yeşil bir kapatıcı olduğu için göz altlarımda çok hastalıklı ve solgun duruyor. Ama kırmızıyla kontrast oluşturduğu için burun kenarlarımda ve sivilcelerimde bayağı işe yarıyor. Çok yüksek bir kapatıcılığa da sahip olduğu için no make-up make-up yapsanız bile, böyle incecik bir şey sürseniz bile gerçekten güzel bir kapatıcılık elde etmiş oluyorsunuz. Gerçekten inanılmaz yorgunum. Sabah sekizden akşam yediye kadar dersteydim. Eve geldim. Şu anda saat yedi buçuk sanırım. Ve saat dokuzda orada olmam gerekiyor. Hadi dokuz buçuk olsun.
Yani benim bir saate en geç <laughs> evden çıkmam gerekiyor ki bu çok imkansız bir şey şu anda. Ki benim gibi yavaş hazırlanan biri için. Bir de video çekiyorum. Kapatıcım ve bazım sabitlenirken ben hemen göz makyajıma geçiyorum. Her, her zamanki gibi The Balm'ın Put a Lid on It isimli far bazını kullanıyorum öncelikle. Gerçekten nasıl bir makyaj yapacağımı hiç bilmiyorum. Çok e, sade bir şey giyeceğim. Onu da bugün <laughs> aldım. Bütün kızlarda olduğu gibi ben de bugün giyecek hiçbir şey bulamadım. Bütün kıyafetlerim, elbiselerim gerçekten böyle güzel diyebileceğim, bir partiye katılabileceğim kıyafetlerim yazlık olduğu için hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey içime sinmedi. Ben de bugün iki ders arasında Levent'e gittim. İki tane alışveriş <laughs> merkezi dolaştım. Ve indirim sezonunda olduğumuz için doğru düzgün hiçbir şey bulamadım. Bu kapatıcımı Hourglass'ın Ambient Lighting pudralarından Diffused Light isimli rengiyle sabitliyorum. Herhangi bir pudra ya da ten rengi bir far kullanabilirsiniz. Ben şu anda elimde bu olduğu için ve çok çok hızlı olmam gerektiği için bunu kullanıyorum. Böylece farlarım daha güzel dağılacak. Ben zaten kıyafette çoğunlukla çok kolaya kaçan bir insanım. Daha doğrusu çok risk almayı seven bir insan değilim. Patlayabilirim diye. O yüzden kıyafetim de çok klasik, çok sade ama aynı zamanda şık da. Sanırım bu yüzden birazcık abartabilirim makyajı. Başlayalım bakalım nereye gidecek bilmiyorum. Önce Meet Matte Nude isimli paletimi alıyorum. Evet. Buradaki Matte, Matte Sign isimli rengi katlama bölgeme uyguluyorum. Elim ayağıma dolaştı gerçekten. Ne kadar seveceksiniz. Farklı makyajlar da yaptığım için yılbaşı için bir tane de klasik kırmızı makyaj yapmak istiyorum. Yani en azından şu anda aslında kıyafetime her türlü makyaj uygun olacaktır ama çok sönük kalmaması için makyajla tamamlamak istiyorum. Bunun pigmentasyonu çok fazla beğenmedim. Şuradaki Matte Rosen isimli rengi alıyorum bu sefer. Ve yine aynı fırçamla katlanma bölgemi ısıtıyorum. Cıbıl çocuğu da Kameraya sokmasaymışım iyiymiş. Umarım yayınlayabileceğim kadar güzel bir makyaj çıkar. Bu arada bayağı uzun zamandır böyle sohbetli bir makyaj videosu da çekmiyordum. Bu ne kadar güzel olacak bilmiyorum. <laughs> Çünkü çok telaşlıyım. Ve telaşlanınca benim elim ayağım titremeye başlıyor gerçekten. Artık görmekten sıkıldığınız Sleek'in Ultra Matte paletinden bordo rengi alıyorum. Yine şuradaki. Bunu da daha küçük bir fırçayla uyguluyorum ki uygulamak istediğim yerden daha yükseğe taşmasın. Öncelikle birkaç güne Aralık favorileri gelir. Ee, onun altına da yazarım zaten iki bin on beş favorileri gelsin mi diye. Çünkü onu çekip çekmemekten emin değilim. Lorac Pro paletimdeki şuradaki Sable isimli rengi alıyorum. Siz herhangi bir sıcak kahve tonda kahverengiyi farı alabilirsiniz. Bu son crease rengim. Şuradaki Cream isimli rengi alıyorum. Ve köşelerini dağıtıyorum. Çünkü bayağı hızlı makyaj yapmaya çalıştığım için bir görüntü oluştu. Onu temizliyorum ve dış köşeleri güzelce dağıtıyorum. Şuradaki light, <laughs> buradaki light bronze isimli rengi göz kapağımın iç bölümüne uyguluyorum. Daha sonra şuradaki gold rengine geçiyorum. En son olarak da şuradaki Garnet isimli renkle dış köşeleri geçiyorum. Ama hiç istediğim görüntüye ulaşamıyorum. Çok hafifçe birbirine karıştırıyorum bunları. Saat sekiz olmuş. Kalıcılığından, duruşundan, fotoğrafta nasıl durduğundan emin olduğum nars Sheer Glow fondötenimi Beauty Blender'ımla yüzüme uyguluyorum. Oh, un kurabiyesine döndüğüme göre <laughs> işlem tamam.
Yine kapatıcılığından emin olduğum ve kalıcılığından Estee Lauder'ın Double Wear Concealer'ını kullanacağım. N Y X kapatıcı da buna çok yakın duruyor. Ya bazen böyle Aslı İnandığın videolarındaki gibi olmaktan korkuyorum. Buralarıma da şu anda un kurabiyesiyim. Yine elimde olduğu için, tamamen elimde olduğu için uygun fiyatlı olarak Stay Matte kullanabilirsiniz. Hourglass'ın Ambient Lighting pudralarından Diffused Light'ı yine elimde olduğu için Beauty Blender'la uyguluyorum. Yılbaşı makyajından sonra takma kirpiğe taktım ya. Bir insan bu kadar mı doyumsuz olur? Beni döveceksiniz. Şimdi kontura geçiyorum. Kontürüm için her zamanki gibi The Balm Bahama Mama'yı kullanacağım. İnşallah dökülmezsin çünkü şu an gösteremeyeceğim kadar kırık bu ürün. Oh, biraz fazla geldi. Uh-oh, uh-oh. Aydınlatıcıya abanıyorum. Ama abanıyorum. Ee, Becca'nın Champagne Pop aydınlatıcını sürüyorum. Alalalala. Sigma'nın F otuz beş, aynen F otuz beş numaralı fırçasıyla aydınlanma yaşamak istiyorum. Şu anda görüyorsunuz zaten. Merhaba baby. Yine Meet Matte Nude isimli paletteki şuradaki Matte Rose'un isimli rengini. Tuvaletim geldi ve onu yapmaya bile zamanım yok. Ve giyeceğim şey tulum olduğu için bütün gece onu tutmak zorunda kalabilirim. Öbür palete geçmeden şuradaki Mac Garcia isimli rengi kullanıyorum. Çünkü zamanım yok. O kadar bile zamanım yok. İçine giremezsin şu anda kirpik. Zamanım yok. Seni çıkartamam. Takılırsın bütün gece orada. Kaşlarımı her zaman gibi Lorac Pro Palet'ten Espresso isimli renk ile dolduruyorum. Zaten herhalde bu rengi <laughs> sadece kaşlarımı doldurmak için kullandım şimdiye kadar.
Chanel'in Volume, Le Volume de Chanel. Bu maskaranın ilk katta verdiği hiçbir şeyi sevmiyorum. Ama ikinci katta verdiği volüme bayılıyorum. Ben mat rujlardan Adoring isimli rengi sürmeye karar verdim. Evet, makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kısmını hemen geçiyorum çünkü hemen çıkmam lazım. Saat şu anda sekiz buçuk ve tamamen hazırlığımı tamamladım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Fena olmadı kırmızı ruj. Hı?